Evet arkadaşlar, bir seansın daha sonuna geldik. Arkadaşımız Kenan daha önce neyi yapamadığını bize anlatacak. Seans bitti. Şu anda seansımız bitti. Yapamadıklarını yapacak. Evet arkadaşım, daha önce neyi yapamıyordun?
Evet. Oturup kalkarken çok zorlanıyordum.
Evet.
Yani şu an şöyle bile yapabiliyorum. Yani şu hareketi yapmam çok zordu.
Tamam.
Şu an çok rahatladım hocam.
Öne doğru eğilebiliyor muydun hiç?
Öne doğru hiç eğilemiyordum. Şimdi yine biraz eğiliyorum.
Evet. Bayağı
Yani şu an çok rahatladım ya. İşte belim belim de düzeldi.
e, çorabını giyebilir miydin rahat rahat?
Çorabımı giyemiyordum. Çorabımı giyeyim.
Evet. Getir arkadaşım çorabını. Yapamadığın bütün hareketleri yap.
Yani şu an çok rahatım.
Yap yaparken de zorlanıp zorlanamadığını bize anlat.
Bak şöyle eğildiğim zaman bir sinir sıkışması olurdu her zaman.
Nerede oluyordu? Sinir sıkışması.
Yani bacağımda şöyle kalçama kadar siyatik çekmesi.
Siyatik çekmesi. Şu anda ayak ayak üzerine at, bacak bacak üzerine.
Şu an hiçbir şey yok.
Şu anda daha önceden çekme var mı?
Şu an hiçbir şey yok. Yok.
Daha önceden çekiyordu.
Tabii daha önceden çekerdi.
Tamam. Sabahları kalkarken ağrın var mıydı?
Vardı, ağrım vardı.
Tamam.
Bir de belimde, belimde göstereyim hocam.
Bel, belinde ağrıların çoktu.
Belim, belimde ağrılarım çoktu.
Şu anda geçti.
Geçti. Skolyozum biraz düzeldi.
Tamam. Sende bel fıtığı vardı.
Bel fıtığı vardı.
Daha önceden doktora gittin.
Evet. Daha önceden doktora gittim.
Tamam.
Ee, doktor çok uzun seanslar verdi. İki tane doktora gittim. Uzun seanslar verdi. Ee, hiçbir işlem yapamadık daha doğrusu.
Şimdi e, belindeki skolyosun daha iyi düzelmesi için barfix ve denizde yüzeceksin.
Tamam hocam.
Tamam mı?
Tamam hocam.
Sabahları egzersiz yapacaksın. Mekik tarzı. Bunlara önem göstereceksin. Ee, başka herhangi bir sıkıntı var mı? Boynunda herhangi bir sıkıntı var mı?
Evet, boynumda sırt ağrılarım vardı. Şimdi onlar da geçti.
Geçti mi?
Buralarım yumuşadı iyice.
Tamam. Kafanı sağa sola çevir. Tamam. Şimdi rahat çevirebiliyorsun.
Şimdi rahatım. Çok rahatım.
Ayağındaki, kalçandaki siyatik çekmesi geçti mi ağrı?
Geçti. Siyatik çekmem geçti ama işte e, bir iki seans daha geleceğim ona.
Hı.
O çünkü siyatik çekmesi.
Tamam. Tamam. Şimdi eskiden böyle otur, oturup da kalktığın zaman
Yani oturup kalkamazdım hocam şimdi.
ağrı vardı.
Aynen, bir kere şöyle olurdu. Şöyle biraz şöyle giderdim.
Evet.
Ondan sonra düzelirdim böyle.
Tamam.
Şimdi direkt yani kalktığım oturup yani oturduğum yerden direkt dik kalkabiliyorum.
En azından günlük yaşantını rahat yapabiliyorsun.
Aynen.
Şu anda herhangi bir ağrı, bacakta uyuşman vardı, geçti mi?
Yok, geçti. Şöyle şöyle giderdim hocam. Yani oturduğum yerden kalkınca biraz böyle giderdim.
Tamam.
Şimdi iyi.
Geçmiş olsun kardeşim.
Sağ olun Allah razı olsun.
İnşallah bir dahaki seansta daha iyi olacağım.
İnşallah.